Biliyorsunuz bir konuda, bir konuda ta en başından beri çok açık ve net konuşuyorum. Bu beşli çetelerin proje kisvesi altında devlet hazinesinden fazlasıyla götürdüklerini, götürdükleri paraları, götürdükleri malları onlardan tahsil edeceğim sözünü verdim. seksen beş milyonu tahsil edeceğim sözünü verdim. Çünkü o paralar, çünkü o paralar bu ülkenin doğmamış bebeklerinin parasıdır. Onların paraları değildir. Tabii bu çetelerle bu savaşı ilan etmeden önce dost meclislerinde çok uyarıldım. Aman başkan, onlarla uğraşırsan o devasa para da seninle uğraşır diye telkinlerde bulundular. Mafyası var. Bunların paramiliter grupları var. Derinleri var. Aman başkan dikkatli ol diyen insanlarla, dostlarla bir araya geldim. Bunların tamamı samimi kaygılardı. Evet, samimi olarak uyarıyorlardı. Aman dikkatli ol diye. Ama tabii ki ben bütün bunları bilerek ve düşünerek yola çıktım. Ben bilmiyor muydum? Bunu söylediğimde bu sürecin ne kadar kirli hale geleceğini. Ben bilmiyor muydum her türlü karalama kampanyalarının yapılacağını ve tehditlerin artacağını? Silahların gölgesinde siyaset yapmak zorunda kalacağımı ben bilmiyor muydum? Elbette biliyordum. Görüşme talepleriyle geldiklerinde görüşmeyi kabul edersem bu kirli düzenin hedefi olmayacağımı da gayet iyi biliyordum. Halkımın şunu çok iyi bilmesi ve beni çok iyi anlaması gerekiyor. Bu çetelerin bir kısmı bu saray iktidarından, yani Erdoğan'dan da önce vardı. Onlar da devletin içindeydi. O zaman da devletin içindeydiler. Her gelen iktidarla hizalanmış bunlar. Sürekli bir şeyler değişmiş ama bunlar hep sistemin içinde kalmışlar. Her gelene de yedirmişler. Derinlere de yedirmişler. Mafyaya da yedirmişler. Öyle ya, hazineyi kolay kolay soydurmazlar adamı. Ne kadar ne kadar karanlık odak varsa hepsini beslemek zorundasın. Eğer bunlarla işbirliği yaparsan. Bunlar nasıl insan satın alınacağını konusunda da uzmanlaşmış durumdalar. Bunlarla görüştüğüm an emin olun aynı zamanda bu çarkın da bir parçası olacaktım.
İktidarın ismi değişecekti ama halkımın sefaleti aynen devam edecekti. Yani bir, ek, bir Erdoğan gidecekti ama yerine yeni bir Erdoğan gelecekti. Halkımız da sefalet içinde kalacaktı. Peki, peki asıl panik ne zaman başladı biliyor musunuz? Uzman ekiplerim, yani partimizin görevlendirdiğim uzman ekipleri, bu konuda yıllarını vermiş uzman ekiplerimiz, hazineden çalınan paranın peşine düştüğü an, o raporlar masama geldiği an korkunç bir paniğe kapıldılar. Devletin hazinesinden çalınan paranın toplamının dört yüz on sekiz milyar dolar olduğunu, olduğunu saptayınca karalama kampanyaları ve suikast tehditleri gelmeye başladı. Ha ben korktum mu? Vız gelir, tırıs geçer. Bay Kemal asla ve asla geri adım atmaz. Kale gibiyiz, sur gibiyiz, yiğit gibiyiz. Asla ve asla geri adım atmayacağız. Neleri varsa her şeyleriyle gelsinler. Asla geri adım atmayacağız. Bir milim bile geri adım atmayacağız. Şimdi bu vesileyle, bu vesileyle devletimizin temel kurumlarından birisi olan Sayıştay'a ve Sayıştay'ın onurlu denetçilerine seslenmek istiyorum. Çünkü bütçeyi yapan meclis, meclisin bütçesini Türkiye Büyük Millet Meclisi adına denetleyen de Sayıştay Kurumu'dur. İktidara geldiğimizde o raporlarınızda, yani yazdığınız raporlarda dört yüz on sekiz milyar doları görmezsem görevinizi layıkıyla yerine getirmemişsiniz demektir. Bir daha söylüyorum. dört yüz on sekiz milyar doları raporlarınızda görmezsem görevinizi yerine getirmemişsiniz demektir. Açıkça, milletimin önünde açıkça ifade ediyorum. Vallahi de billahi de raporda görmezsem yakarım sizleri. Çok değil, çok değil. Üç buçuk ay sonra iktidara geldiğimizde kendi raporlarımızı sizin raporlarınızla kararlaştıracağım. Kim görevini yapmış, kim yapmamış, orada görevini yapanı da yapmayanı da göreceğiz. Ve size, Sayıştay'a son bir şans vermek için onlardan randevu talep edeceğim. Gideceğim ve baş başa görüşeceğim. Şimdi konuştuklarımın daha ayrıntısını onlarla konuşacağım.
Son bir Bay Kemal uyarısı daha yapmak istiyorum. Beytülmal'e dokunan yanacaktır. Bir daha ifade ediyorum. Beytülmal'e dokunan yanacaktır. Bu vesileyle halkıma buradan bu konuyla ilgili bir taahhütte bulunmak istiyorum. Bu konuyla ilgili milletime, halkıma bir taahhütte bulunmak istiyorum. Çeteleri temizleme, devlet hazinesinden sülükleri, parazitleri temizleme operasyonun başlamadan önce Ankara'ya dev bir dijital pano kurduracağım. Adı Çetemetre olacak. Adı Çetemetre olacak. Halktan çalınan ve geri aldığımız her doları bu panoda görecek Ankaralılar da bütün Türkiye'de. Vatandaştan çalınan dört yüz on sekiz milyar doları burada görünceye kadar, o para devletin kasasına girinceye kadar asla ve asla durmayacağım. Onların, onların Türkiye'deki mal varlıkları, yurt dışına kaçırdıkları, aile bireylerine transfer ettirdikleri, akrabalarına verdikleri, çaycıya, şoföre gizlettikleri her kuruşun ama her kuruşun peşine düşeceğim. Her kuruşun. Bakınız şurada önemli bir önemli bir ofisin kurulması kararı alındı burada. Mal varlıklarının geri alınması ofisini kuruyoruz. Bunu boşuna kurmuyoruz. Ve söz veriyorum, söz veriyorum. Kediye, kediye, köpeğe aldıkları tasmalara Beytülmal'den bir kuruş harcanmışsa onu bile geri alacağım. Ben bunu söyleyince trollerine hemen şunu yazdırtıyorlar. Hani sen helalleşecektin? Nedir bu diyorlar. Benim helalleşeceğim haksızlık yapılanlardır. Kime haksızlık yapıldıysa güç sahibi, devlet veya ben veya herhangi birimiz bir kişiye haksızlık yapı-, yaptıysa onunla oturup helalleşeceğim. Dolayısıyla Roboski ile helalleşeceğiz. Ali İsmail Korkmaz'ın ailesiyle helalleşeceğiz. Soma ile helalleşeceğiz. Başı kapalı kızlarımıza haksızlık yapıldığı için biz o dönemde suskun kaldığımızdan dolayı onlarla da helalleşeceğiz. Liste uzun, saymayayım. Bizim arsız ve hırsıza muamelemiz çok ama çok açık ve çok nettir. Vuracağız neşteri, alacağız devlet malını geriye. Bu kadar açık. Seçimin ertesi gününde onların telefonları acı acı çalacak. Açtıkları telefonun ucunda bir ses duyacaklar. Ben Kemal geliyorum.